Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Ben Tülay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istekler doğrultusunda saçlarımız için doğal, masrafsız, tek malzeme ile mucize etkilere sahip olan bir saç spreyi hazırladım. Ee, peki bu saç spreyinin mucize etkileri neler? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Saç dökülmesini önlüyor, dökülen saçları yeniden çıkarıyor, ince telli saçlara hacim kazandırıyor, saçlarımızı gürleştiriyor, saçları hızlı uzatıyor, saç kırıklarını da onarıyor ve saçın kolay şekil almasını sağlıyor. Aynı zamanda karanfil antibakteriyel olduğu için saç derimizde bakteri varsa onları da öldürüyor. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden saç spreyimizi nasıl hazırlıyoruz o aşamaya geçelim. on on beş adet karanfile ihtiyacımız var. Bir bardak kaynar suya ihtiyacımız var ve bir spreyli şişeye ihtiyacımız var. Spreyimizi hazırlamak için de kapaklı bir kaba ihtiyacımız var. Bir bardak kaynar suyu kabımın içine bırakıyorum. Kaynar suyun içine karanfilleri de bırakıyorum ve kapağını kapatıyorum. Bir gece bu şekilde bekletiyorum. Ben daha öncesinde hazırlamıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ertesi gün bu rengi alıyor. İlk hazırladığımızda bu renkte oluyor. Ertesi gün bu rengi alıyor. Ertesi gün kapağını açıyorum ve inanılmaz güzel kokuyor arkadaşlar. Süzüyorum ve fısfıslı bir şişeye boşaltıyorum. Mucize saç spreyimiz hazır olmuş oluyor. Gelelim uygulama aşamasına. Saç spreyini saç derisi ve saçlarımıza püskürtüyoruz. Sonra saç diplerine parmak uçlarımızla masaj yaparak spreyin saç derisine dağılıp saç köklerine geçişini sağlıyoruz. Saçlarımıza sıktığımızda da tüm saçımıza geçiş sağlamak adına saçlarımızı tarıyoruz. Gece veya gündüz yapabiliriz. Bu spreyi saçımızdan yıkamamıza gerek yok. Fakat rahatsız olursak, yıkama ihtiyacı duyarsak da sadece duruluyoruz. Ve saçlarımız çok güzel kokuyor arkadaşlar. Akşam sürüp sabaha kadar saçımızda kalabilir. Sabah durulamamız yeterli oluyor. En hızlı etkileri görmek için mucize saç spreyini ne sıklıkta uygulamamız gerekiyor? İlk hafta yedi gece uyguluyoruz. Her akşam uyguluyoruz yedi gece. İkinci hafta iki gün arayla üç gece uyguluyoruz. Üçüncü hafta üç gün arayla iki gece uyguluyoruz. Sonraki haftalarda haftada bir gece uygulamak yeterli oluyor. Bir ay içinde düzenli kullandığımızda mucizelere şahit oluyoruz arkadaşlar. Ve bir hafta oda sıcaklığında saklayabiliyoruz. Bu spreyi hazırlamak için zamanınız yoksa şampuan veya saç kreminizin içine üç dört adet karanfil atıp kullanabilirsiniz. Etkileri aynı olmasa da yine de fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Karanfil adedini aşmamaya özen gösterelim. Açık renkli saçlarda saçın rengini koyulaştırabiliyor arkadaşlar. O yüzden fazla karanfil kullanmıyoruz. En fazla on beş adet kullanıyoruz.
Uygulayıp faydasını gören arkadaşlardan geri dönüş yorumlarını heyecanla bekliyorum. Sizlerin de istediğiniz farklı videolar varsa yorum bölümüne bana yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Tekrar hoşça kalın.